Bak şaka yapmıyorum Bay Han. Ben ciddiyim. Evlendikten sonra çalışmayı gerçekten istiyorum. Bunun sorun edeceğini düşünmüyorum hiç. Merhaba teyze. Senin de geldiğin çok iyi oldu. Çok ciddi bir konu konuşuyorum Bayhan'la. Otur lütfen, sana çay getireyim. İşte. Teyze, mesele şu. Evlendikten sonra çalışmak istiyorum. Çünkü zekiyim, e, akıllıyım ve bu dünyadaki her işi yapabilirim ben. Çok basit bir isteğim var. Evlendikten sonra çalışmak. Ama Bay Han asla istemiyor.
Senin çalışmanı istemiyor değilim Bayan Faruki. Evde kalıp çalışmanı istiyorum.
Gerçekten mi? Mesela?
Mesela e, pizza yemek, sofra adabı öğrenmek ve yaptığın dağınıklığı toplamak tam zamanlı bir iş zaten.
Bay Han, ben ciddiyim. Kadının özgürlüğüyle neden sorunum var bir türlü anlamıyorum. Her kadının bağımsız olmasını ve çalışmaya hakkı olmasını savunuyorum. Çok basit bir şey. Neden anlamıyorsun?
E, aynen öyle. E, bence her kadının çalışma özgürlüğü olmalı. Ama senin evde kalmanı istiyorum. Çünkü seni evde zor zapt edebiliyoruz. Ofiste falan böyle yaparsan birileri kesin kalp krizi geçirebilir.
Evlendikten sonra çalışmayla neden bu kadar sorunum var anlamıyorum Bay Han. Bak, kişisel olarak senin bir sorunun olmaması gerek. Çünkü teyzem de çalışmış eskiden.
Bayan Faruki doğru söyledin. Annem de çalışırdı ama o hiçbir zaman zevk için çalışmadı. Belki Raşit Ahmet Han ona başka bir seçenek bırakmadı. O zamanlar annemin neler çektiğini bir biz biliriz. Ben diyorum ki, Bayan Faruki lütfen ne yapmak istiyorsan yap. Merak etme. Ben hep arkanda olacağım. Affedersiniz.
Allah'ım. Asaf'ı Raşit'te kalacağıma nasıl ikna edeceğim? Nasıl, nasıl olacak bu?
Kızım benim. Her gün yürüyüş yaparım ve bu yüzden de bu kadar güzelim. Ama sen güneşin altında yürümemelisin. Güneşin altında yürürsen sonra kararırsın, değil mi? Gel. Senin gölgede durman gerekiyor kızım, değil mi? Ha? Kızım, ah. Kızım, bak ben çok acıktım. Hem zaten şimdiye kadar acıkmış olmam lazımdı. Bak şöyle yapayım. Gidip odama bisküvi getireyim ha?
Anne, sen sen dur. Ben gidip getiririm.
Aa, sen nasıl gidip alacaksın ki? Nereye koyduğumu nereden bileceksin? Ha? Boş yere zaman harcatacaksın. Ben gidip alırım ha?
Anne, burada tek başıma ne yapacağım?
Ha, bak sen şöyle yap. Bunu tut. İmran gelince bunu ona ver. Tamam mı? Ha güzel yavrum. <laughs> Ne güzel esiyor rüzgar, değil mi? Kızım sen de biraz yürüyüş yapmalısın. <laughs> Nikat orada bizi bekliyordur.
Evet.
Ah, onu buraya bırakmıştım. Nereye gitti ki?
Belki odasına gitmiştir.
Tamam. Ee, ben bir bakayım. Allah'ım! Burada duruyor işte. Onu orada bırakmıştım. Bak Necma. Orada durarak ne yapıyor ki o? Allah'ım! Orada durup İmran'a bakıyor bu.
Baksana, hem de nasıl bakıyor. Gözlerini açmış nasıl da bakıyor. Orada durup kocana bakıyor. Gördün değil mi? Hem de bu halde. Yerinden. Görüyorsun değil mi Necma? Ha? Yani resmen bu kocanı izliyor Necma.
Annem neden hala gelmedi? Buradan gidersem annem beni arayacak.
Anne, neden böyle konuşuyorsun? Sadece oyunu seyrediyor.
Hayatta bir kuralım vardır. Ha? Doğruyu söyleyip mutlu olmak değil mi? Şimdi Nikat oyunu mu izliyor yoksa direğin arkasından İmran'a mı bakıyor? Sence hangisi? Söyle.
Bak ne kadar yaşayacağımı bilmiyorum. Tek istediğim bu dünyadan göçmeden bütün ailemle bir arada yaşamak istiyorum ben.
Doktor bize kalp krizinden sonra kalbinin zayıf düştüğünü söylüyor ama konuşmaları hiç de öyle görünmüyor işte. Niyeti güçlü ve kesin, ne yapacak bilmiyorum ama büyük bir şey yapacağını hissedebiliyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.